Onun, sen, onun senin terti bu da kırk yedi. Kara Mustafa. Onun kazancılı olan babası.
Şey, bir daha da Yiri Omar oğlu belediye başkanı mı yap olduydu?
Yalan söylene inanma. Yalan söylene inanma.
on bir Nisan iki bin yirmi beş <clears throat> eski dostlarla sohbet. Öyle mi hocam?
Aha.
Hocam bir tanıt kendini bakalım. Kimsin sen?
Ben Osmanoğlu Ali Sönmez, Kötekler Mahallesi'nden.
Emekli.
Mü- müftülük memurluğundan emekliyim. yirmi iki, yirmi iki yıllık emekliyim.
Yusuf Emre, bir de sen anlat bakalım.
Ali oğlu.
Açık dünya vereceğiz.
He.
Asker, asker. <laughs> Beyleri.
Ali oğlu.
Beyleri ayrı oldu. Yusuf Alıca bin dokuz yüz kırk sekiz doğumlu.
He.
Al.
Çiftçi, çiftçilikten emekli.
Bereli.
Be-, Beyrel Mahallesi.
Hala devam değil mi traktöre?
Traktör devam.
Yayla zamanı geliveri.
Yayla işte Nisan'ın sonu yap Mayıs'ın başı.
Evet.
Sat, satmayı düşünmüyorum.
<laughs> Bak ne diyor amca. Satmayı düşünmüyorum traktörü diyor.
Düşünüyorum. Kullanma, kullanmaz oldum.
Zamanı geldi o zaman.
Bu Ali Hoca satsak olacak aslında.
Değil mi? <laughs> Alem mi sen kimsin?
<laughs> Alo gelince.
Bir de sen kendini ta- tanıt bakalım.
Ya sen benim daha öğrenemedin mi ya?
Karşı, karşıya verecek karşıya.
Ya be, ya sen anlat bakalım sen kimsin, neresin, ne?
Çopurlu Mahallesi'nden
Çokulu Mahallesi'nden Ahmetoğlu Ali Hakkı dokuz yüz kırk yedi doğumlu.
Dekişal derler değil mi? Meşhur. Namı diğer.
Ha, aynen doğru, aynen de doğru, aynen.
Ha. Yani şimdi e, Alioğlu desen kimse bilmez ama Dekişal Çopur dedin miydi?
Aynen doğru.
Ali abi herkes bilir. Hepinize sağlıklı, uzun ömürler dileriz. Gelecek nesillere bir
Sen kırk sekiz doğumlu musun ya?
hatıra olsun.
hatıra.
Yaş varmış aramızda.
Hatıra olsun.
İhtiyar gençlerle sohbet. <laughs>
Yaş. Senin, sen, senin
Vay anasını. Dün çocuğu bugün ihtiyar derler.
Değil mi?
doğumundan belki yaş yaşımda yazılmış. Hatta on beş günlük olan yazılmış babam rahmetli. Neden o zaman Beygun yolu işlerinden acı mecbur ondan düşeceğim diye de o arkada yazdırmış.
Ha.
Öteki tane yazdırmamış.
Doğru, doğru, doğru.
Evet. Merkez Mahallesi Bozyazı'dan.
Yusuf Ağa'nın babasıyla benim babam halı şağı dayı şağı. Bunun babası, bunun babası çok uyanıkmış.
Hala dayı şu arıyor.
Bak yazdırmış hemen bunu on beş gün içinde beni yazdırmamışlar.
O, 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 yok, mal götürecek.
Ya onun da bir sebebi vardır.
Askere geç gittin.
Beni yazdırmamışlar. Yusuf Ağa benden varsa üç dört yaş bir şey büyük.
Evet.
Şu anda kaç yaş oldu?
Altı mı?
yedi, yedi yaş oldu aramızda şu anda.
Sen yani elli beşli mi yani dört değil mi?
elli dört, altı yedi yaş var ya.
Altı yaş. Şey, a, bizim kanka beraber o benden, ben, ben senden bir aylık büyümüşüm diye.
Evet. Büyüklerimizle sohbetin sonuna geldik.
Yani doğuluşuna göre onu da elli birde yazdırıyormuş.
İleride herkese iyi seyirler. Mahmut Bilir. Mersin Bozyazı Merkez Mahallesi.
Babam ya sonra evleneceğim diye. Bir, o, ha, ha?
Mı kırk sekiz olmuş? Bilmiyorum. Zaten karma karışık hepsi.
Karma karışık.
Ahmet